Bir yıldan fazladır Grvt testnetine katılmıştık ve mainnet aşamasına geçene kadar ekosistem puanları topluyorduk, görevler yapıyorduk ve mainnet'e geçtikten sonra ekosistem puanları entegre edildi. Buradan bir Epoch 0 havuzundan GRVT ödülü alacağız. Şimdi mainnet'e geçtikten sonra aktif olarak trade ve işlemler borsada yapılabildiği için trader puanları topluyoruz. Yani burada işlemler yapıp fee'lerle borsaya ağa destek oluyoruz ve güzel bir grvt airdrop alacağız. Şu anda hem trader puanları topluyoruz hem de ekosistem puanları topluyoruz. Ekosistem puanlarını da GRVT Türkiye Telegram topluluğunda paylaşıyoruz. Etkinlikler düzenliyoruz ve GRVT ekosistem puanları dağıtıyoruz. Mutlaka kanala katılın. Uzun süre önce katıldığımız bu airdrop'ta yeni yeni artık mainnet'e girdikten sonra bir takım özellikler ekleniyor ve birkaç ay içerisinde airdrop'tan payımızı alacağız. Epoch 0 2.4 milyon, Epoch 1 ve 2'de 62,5 milyon GRVT dağıtılacak. Henüz bilgi sahibi olmayanlar da KriptoLoseidon YouTube kanalımızda oynatma listelerinde GRVT bölüm var. Tüm videoları izleyip tek tek aşama aşama mainnet'te neler gerçekleşiyor onlara bakabiliriz. Şu anda yeni katılacak olan kullanıcılar için geç mi? Hayır. Çünkü dediğim gibi 62,5 milyon adet GRVT token dağıtılacak ve trade puanlarına göre dağıtılacak. Yeni kullanıcılar borsaya katıldıktan sonra KYC işlemini tamamlayıp direkt arkadaşlar yatırımla buraya trade yapmaları gerekiyor ve trade puanlarını arttırıp sıralamada yükseliyor. Yani ne kadar çok trade puanımız olsa o kadar çok GRVT alacağız. Ekosistem puanları kazanmaya da devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar eski kullanıcılar için de bildiğiniz üzere vadeli işlemlerde sadece Ethereum ve Bitcoin vardı ve biz burada yatırımlarımızla işlemler yapıyoruz ve trade puanlarımızı yükseltiyoruz. Ben burada genelde Ethereum'u da yapıyorum çünkü düşük bakiyeleri kaldırabiliyor. Şimdi buraya geldiğimizde yeni bir ibare eklendi. Bakın cross ibaresi eklendi. Yavaş yavaş, daha önce sadece 50x ile kaldıraç yapıyorduk. Portfolyo margin de yakın bir süreçte eklenecek ve şu an hala 50x ile kaldıraçla işlem yapıyoruz. Orada değişen bir şey yok. Fakat göstergelerde ve ibarelerde değişiklikler oldu. Örnek veriyorum, ben burada bir vadeli de alım işlemi yapıyorum. Burada arkadaşlar artık likidasyon fiyatımız ortaya çıkmaya başladı. Yani alım satım yaptığımızda hangi fiyata geldiğinde bizim paramız likidasyona uğrar onu göstermeye başladı. Bu işlemleri yaptıkça bizlere ekosistem puanları geliyor. Bir de bizim hesabımızda para çekme alanında bildiğiniz üzere sadece Ethereum ağında USDT çekime izin veriyor ve 72 saate kadar sürüyordu bu işlem. Bunu da 2025 yılında şu an 28 saate kadar düşürüldü.
Ve daha da bu özellikler eklenecek.
Yapıyoruz. Daha kullan.
Dediğim gibi marketten al sat yapıyoruz. Trade puanlarımızı yükseltiyoruz. Fee'lerle borsaya destek oluyoruz ve ona göre reverse alanında bizim puanlarımız yükseliyor. Birkaç dakika içerisinde yaptığımız işlemlerin karşılığı geliyor. Ve burada görevler var. Bu görevleri mutlaka tamamlıyoruz. Ekosistem puanlarına destek oluyor. ZK Science kutusu henüz açıklanmadı tarihi. Dağıtılacak fakat biz nadirlik seviyemizi yükseltmeye çalışıyoruz. Taskboard'da günlük ekosistem puanları kazanabileceğimiz alanlar var ve Zili görevleri. Burada da Zili'de görevleri tamamlayarak puanlarımızı ekosistem puanlarına çevirebiliyoruz arkadaşlar. Mutlaka şu an mainnet'te trade yapmamız gerekiyor. Özellikle yüksek miktar GRVT dağıtılacağını düşünürsek trade yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bunun gibi airdroplar ve daha fazla içerikler için de KriptoLoseidon Telegram duyuru kanalımıza gelebilirsiniz. Bu videoyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bol kazançlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.